Merhabalar hanımlar, yaz sezonu, yeni sezon şahane bir elbiseyle geldik. İki farklı desen, iki farklı renkten oluşuyor. yüz otuz beş santim boy uzunluğumuz var. Böyle elbisemizin alt kısmı hafif volanlı. Belinde seyyar kemeri var. İsterseniz bu şekilde vücut hatlarınızı belli etmeyecek şekilde kemersiz de kullanabilirsiniz. Bilekleri bu şekilde lastikli. Birinci sınıf krep kumaş hiç göstermez. Astara gerek yoktur ama keyfinize göre astar da kullanabilirsiniz. bir iki üç beden şeklinde üzerimdeki bir bedendir. otuz altıdan kırk altı kırk sekize kadar nispeten tercih edebilirsiniz. E, lila ve üzerimdeki indigo mavisi rengi mevcut. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.